Güvendiğim şu dağlara kar yağdı. Ayrılık pusuda kaldı, gün saydı. Güvendiğim şu dağlara kar yağdı. Ayrılık pusuda kaldı, gün saydı. Onun için ateşlere yandığım, bir zalimin ihanetiyle kaldım. Bir zalimin ihanetiyle yandım. Dağlar, dağlar, benim için geceleri kim ağlar? Dağlar, dağlar, benim için geceleri kim ağlar? Ben bu gece ölmezsem ölmem, ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit. Ne demeli şu zalime? Kal bu gece kal ya da git. Azrail'im şu canımı al bu gece al ya da git. Oh.
Dede. Dede. Dede.